TAVAFIN GEÇERLİ OLMASININ ŞARTLARI. Kıymetli kardeşlerim, tavafın geçerli olması için dört şartımız var. Bir, niyet. İki, vakit. Hangi tavafı yapacaksak onu vaktinde yapmalıyız. Üç, tavafı Kabe'nin çevresinde, Mescid-i Haram'ın içinde yapmak. Dört, tavafın en az dört şavtını yerine getirmek. Tavafın vakti demişken kudum tavafı hac ihramına girdikten sonra Arafat vakfesinden önce yapılması e, gerekir. Zamanı o zamandır. Umre tavafı umre için ihrama girildikten sonra başlar. Ziyaret tavafı Kurban Bayramı'nın birinci günü Fecr-i Sadık'ın doğuşundan itibaren sonra yapılabilir. Veda tavafı hac ibadetinin tamamlanmasıyla yapılan tavaftır. Vakit demişken tavafların vaktine değinmiş olalım. Yani tekrar etmek gerekirse dört şartımız var dedik. Niyet, vakit, Mescid-i Haram'ın çevresinde içinde yapmak, tavafın en az dört şavtını tamamlamış olmak. Şafii ve Maliki e, ve aynı zamanda Hanbelilere göre tavafı yedi şarta, yedi şavta tamamlamak farzdır.